Yeni eğitim öğretim yılı minik öğrencilerin diktiği fidanlarla başlayacak. Küçük eller toprağa dokundu. Geleceğe adeta umut oldu. Yeşil Vatan etkinliğiyle okullar geleceğe köprü kurarken doğaya da yeni nefes ekleniyor.
Milli Eğitim Bakanlığı bugün çok anlamlı bir etkinlik başlattı. Öğrenciler fidanları toprakla birleştirerek hem doğa sevgisini kazanıyor hem de geleceğe nefes alıyor.
Özellikle bu yaz yaşadığımız üzücü olaylardan sonra vatanımıza bu şekilde sahip çıkmaktan gurur duyuyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca Ankara Şehit Rıfat Çelik İlkokulu'nda düzenlenen etkinlikte doğa sevgisinin kazandırılması, yeşil vatanın korunması ve orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturulması hedefleniyor.
Misafirler, şimdi hep birlikte
Okul öncesi ve ilkokul 1. sınıf öğrencilerinin uyum programı kapsamında gerçekleşen fidan dikme etkinliği doğaya katkı sağlamayı amaçlıyor.
Ağacım var okulumuzda. Onu hep koru, tamam mı?
Suladık, toprak döktük.
Bu çalışmaların yalnızca okullarda değil, ailelerde ve toplumda da farkındalık oluşturulması hedefleniyor.
Bugün çocuklar kadar biz de çok heyecanlıydık. Ülkemizin her yerinde aldığımız yangın haberlerinden sonra böyle bir etkinlik bizi de çok heyecanlandırdı.
Çocuklar fidan dikti, ailelerde doğa sevgisine ortak oldu. Dikilen her fidan adeta yeşil bir imzaya dönüştü.
Kaçsın bulamazsın.
Bugün dikilen her fidan yarının yeşil vatanına nefes olacak. Sınıflarda dersler, bahçelerde fidanlar gelecek hem kitaplarda hem toprakta büyüyecek.
Toprağa böyle toprak döktük, suladık.
Şu an ne yapıyorsun peki?
Suluyorum.